Gadaplanacağın, seni sinirlendirecek bir ortama demek ki girmemeye gayret etmek lazım. Evet, onun için ateş hiç yanmadan tedbir almak lazım kıymetli kardeşlerim. Dedik ya, gadap aklın düşmanı, örter. İçki de öyle. Onun için hamr denmiş mesela. Aklı örtüyor. Akıl gitti mi ne oluyor? E, efendim, affedersin, insanı hayvandan ayıran en önemli özellik akıl. E, akıl olmadığı zaman hislerinde mi hareket edeceksin? Hayvani ihtiraslarında mı hareket edeceksin yani? E, dolayısıyla böyle olunca da he, pişman olacağın işler yapıyorsun. Pişman olacağın şeyler söylüyorsun. Normalde söylemeyeceğin şeyleri söylüyorsun. He? Dinden bile çıkabilir adam. Hasan-ı Basri Hazretleri ne diyor bak? Ey Ademoğlu, hiddetle yerinden sıçradığın zaman cehenneme düşecek şekilde oturmandan korkulur. Ya adam hanımını boşamış, üç talak vermiş. Sonra hocaya geliyor. Çok sinirliydim ondan. Lan durup dururken zaten niye yapacaksın bunu? He? Zaten sinirliyken tutacaksın kendini. Sen sinirli olunca hanımına talak verince olmaz mı zannediyorsun? Ya demiş hocam çok sabırlıyım ama e, sinirlenince sabredemiyorum. Şu şey beni bayağı bir etkilemişti ilk duyduğum zaman. Zaman zaman anlatıyorum. Adam bir tanesi kasaba giriyor. Ne yapacak? Et alacak. Dedi ki şuradan dedi bana bir efendim bir kilo misal et verir misin? Adam da kesti. Paket yaptı. Ne kadar? Şu kadar parayı verdi. Diyelim ki yüz lira. Tam alacak dedi ki ya bunu dedi kuşbaşı yapsak olur mu dedi. Olur dedi. Tamam şunu dedi kuşbaşı yap dedi. Verdi adam kuşbaşı yaptı falan şey yaptı. Tam alacak. Ya dedi kuşbaşı dedim ama dedi. Kıyma yapsak nasıl olur dedi. Kasap bir durdu. E kardeş tamam baştan söyleyeydin dedi iyi olurdu. Ya kardeşim müşteri haklıdır ne kızıyorsun dedi ya. Tamam kızmıyorum dedi. Aldı. Efendime söyleyeyim onu <laughs> kıyma yaptı. Kıymayı aldı. Alınca ya dedi demin sen kızdın bana galiba dedi. Evet kızdım dedi. Almıyorum lan dedi. Adam bir durdu şöyle. Paramı geri ver dedi. Neyse parasını geri verdi. Ama sabrediyor adam. Adam paraya baktı. Dedi ki bu benim verdiğim para değil dedi. Attı böyle. Kasap şimdi bir satıra bakıyor. Bir herife bakıyor. Yani normalde tam kuşbaşılık bir adam <laughs> anlıyor musun? Ama adam sabrediyor şimdi. He? Belki de öfkelenmeme vaazı dinlemiş olabilir. Gadaplanma. La tağdab Resulullah buyuruyor ya.
Neyse öbürünü verdi. Benim bu da para değil dedi. Dedi kardeş gel. Sen bak. Sen seç paranı. Baktı. Ya dedi sihirbaz mısın, illüzyonist misin? Benim parayı nereye kaybettim? Benim para burada yok dedi. Dedi ki kardeş anlaşıldı, sen kaşınıyorsun, bela arıyorsun ama belayı benden bulma. Git dedi mahkemeye ver. Kadıya çıktılar. Kadının huzuruna. Anlat bakalım, anlat. Sen anlat, anlat. Kadı da tabii hem ilim ehli hem feraset ehli. İlim de var, irfan da var. Kasaba dedi ki evladım bunun dedi eceli gelmiş. Ama bunun eceli de senin elinden olacak. Bismillah de alnına dokun dedi. Dedi Bismillah, alnına dokundu. Küt diye düştü, öldü herif. Ona bir tokat vuraydı, ölecek miydi? Ne olacak? Katil olacaktı. Şimdi ne oldu? Bütün şahitlerin huzurunda, kadının huzurunda adamın eceli gelmiş. Anladın mı? Ya herifin eceli gelmiştir, sana geldi kaşınıyor olabilir. Bilemiyorsun ki yani. Hakikaten yani dayağı hak etmiş olabilir. Hani eşek sudan gelinceye kadar tabiri var ya. Ama orada bir düşünmek lazım. Bilemiyorsun. Evvelce böyle haberler falan vardı yani, anlıyor musun? Adam camide kalp krizi geçirdi. Yani işte orada hocaya da bağırıyor. Hoca da ne bağırıyorsun filan işte. Yani öyle şimdi sen hocaya şimdi dua mı öğreteceksin yani? Herif de kalp krizi geçirmiş. Hadi bakalım hocayla atıştılar, hocayı suçlayacaklar. Allah'tan kameralar var. Dokunmamış bile. Herif orada kızmış etmiş bilmem ne. Sonradan giderken düşmüş adam. Hatta yardım etmişler falan diye. Neyse. Ha şimdi burada Resulullah buyuruyor ya. Bana nasihat et, la tağdab, gadaplanma. Çok büyük nasihat. Hem dünyanı kurtarır hem ahiretini kurtarır. Kendime de konuşuyorum ha. Kendime de konuşuyorum yani.